G G T V Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Mahfi Eğilmez'in Kendime Yazılar bloğundaki yazılarıyla birlikteyiz. on altı Nisan iki bin yirmi üç Türkiye ve Diğerleri başlıklı yazısı. Karşılaştırmalar şeklinde başlatmış yazıyı Mahfi Eğilmez. Ekrana yansıtmış olduğum ilk grafik için diyor ki Mahfi Eğilmez, çokça yapılan Türkiye-Güney Kore karşılaştırmasını ortaya koymayı amaçlıyor bu grafik. bin dokuz yüz seksenlerin başında nüfus Türkiye'de kırk beş nokta üç, Kore'de otuz sekiz nokta bir milyon kişi. Gayri safi yurt içi hasıla Türkiye'de doksan altı nokta altı milyar, Kore'de altmış beş nokta dört milyar dolar. Kişi başına gelir Türkiye'de iki bin yüz otuz dört dolar, Kore'de bin yedi yüz on beş dolarmış. iki bin yirmi iki sonu itibariyle nüfus Türkiye'de seksen beş nokta üç, Kore'de elli bir nokta altı milyon kişi. Gayri safi yurt içi hasıla Türkiye'de dokuz yüz altı milyar, Kore'de bir nokta yedi trilyon dolar. Kişi başına gelir Türkiye'de on bin altı yüz on sekiz, Kore'de otuz iki bin iki yüz elli dolar. Kişi başına geliri gösteren grafiği ekte ben de sizin de görselinize sunuyorum. Kore'nin geride başladığı bu yarışta bizi üçe katladığını ortaya koyduğunu ifade ediyor bu grafikle Mahfi Eğilmez. Bu dönemde Türkiye'nin nüfusu bir nokta dokuz kat artmış ve buna karşılık Kore'nin nüfusu bir nokta üç kat artmış. Buradan giderek Türkiye'de üretime katkısı olmayan nüfus artarken Kore'de üretime katkısı olan nüfusun artmış olduğu sonucunu çıkartabiliriz diyor. Üç Balkan ülkesiyle Bulgaristan, Romanya ve Sırbistan, Türkiye'nin kişi başına gelirlerini karşılaştıran ekteki grafikle yine ekrana yansıtıyorum. Çok daha yakın zamana ait durumu ortaya koyuyor. Grafikten görüleceği gibi iki bin yılında Türkiye bu üç ülkenin oldukça önünde bulunuyor. Bu liderlik iki bin on yediye kadar sürüyor. Türkiye başkanlık rejimine geçtiği tarihte içine düştüğü büyük ivme kaybıyla iki bin yirmi iki sonunda yalnızca Sırbistan'ın az farkla önünde görünüyor. Sırbistan'ın iki bin yirmi beşte Avrupa Birliği üyesi olacağı dikkate alınırsa onun da önümüzdeki dönemde Türkiye'yi geride bırakacağı tahmin edilebilir diyor. Hemen ekrana yansıttığım şeyden siz de görüyorsunuz. Yine bir ekte bir grafik paylaşıyor ve diyor ki bu grafiği ben de görüntü olarak getiriyorum. Türkiye ile gelişmiş ülkeler ve Çin'in enflasyon ve Merkez Bankası faizlerini karşılaştırmayı amaçlıyor bu grafik. Çin ve Türkiye dışındaki bütün ülkeler enflasyonun birkaç puan altında faize sahipler. Bu ülkelerin hepsinin, yani Amerika Birleşik Devletleri, Euro bölgesi, Japonya ve Birleşik Krallık paraları rezerv para konumunda bulunuyor.
Yani bu ülkeler ithalatlarını kendi bastıkları para ile yapıyorlar, dış borçlarını kendi bastıkları para ile ödüyorlar. Oysa Çin ve Türkiye ithalat yapmak için de dış borçlarını ödemek için de bu ülkelerden birisinin parasını edinmek zorunda. Çin'in parası Yuan, I M F'nin S D R sepetine konulmuş olsa da henüz dünyada rezerv para muamelesi görmüyor. O nedenle bu ülkelerin faizi enflasyonun birkaç puan altında belirlemeleri sorun yaratmıyor. Buna karşılık Çin böyle bir yaklaşımın sorun yaratacağını bildiği için faizi enflasyonun üzerine saptıyor. Türkiye ise faizi enflasyonun çok altında belirleyerek faiz sebep enflasyon sonuç tezini yaklaşık iki yıldır dünyaya kanıtlamaya çabalıyor. İşte ekrana da yansıtmış olduğum bu grafik bu tezin doğruluğunu değil ne kadar yanlış olduğunu dünyaya kanıtlamış oluyor. Yine bir grafik yansıtıyorum enflasyon ve Merkez Bankası faizi üzerinden. Diyor ki Mahfi Eğilmez, bu grafik Türkiye ile gelişme yolundaki çeşitli ülkelerin enflasyon oranları ve Merkez Bankası faizlerini sergiliyor. Türkiye'den başka faiz sebep enflasyon sonuçtur tezini savunan olmadığı için hepsinde enflasyon denetim altında görünüyor. Türkiye'de ise inanılmaz bir kopma var. Bir başka grafikte gelir dağılımı ölçüsü olarak kullanılan Gini katsayısının Türkiye ve diğer ülkeler arasındaki farklılığını ortaya koyuyor. Gini katsayısı nüfus gruplarını yüzde on veya yirmilik gruplar halinde ele alarak bu grupların gayri safi yurt içi hasıladan aldıkları payları birbirlerine kıyasla, karşılaştırarak ortaya konulan bir gelir dağılımı ölçüsü. Katsayı sıfır ile bir arasında çıkıyor. Sıfıra yaklaştıkça gelir dağılımında azalıyor, adalet iyiye gidiyor. bire yaklaştıkça tersine gelir dağılımında eşitsizlik tersine gelir dağılımında eşitsizlik artıyor, adalet bozuluyor. Grafiğe göre Türkiye yakın zamana kadar aynı kategoride değerlendirildiği ülkelerle karşılaştırıldığında en kötü gelir dağılımına sahip ülke olarak karşımıza çıkıyor. Bir son tabloda C D S primleri üzerine. Ekrana yansıtıyorum ve Mahfi Eğilmez'in paragrafını okuyorum. Çeşitli ülkelerin C D S primlerini gösteren bu grafikte C D S biliyorsunuz Credit Default Swap deyiminin kısaltmasıdır. C D S bir kişi ya da kuruluşun kredi sahibinin karşılaşabileceği alacağın ödenmemesi riskini belirli bir bedel karşılığında üstlenmeyi kabul etmesinin bedelidir. Bu çerçevede bir risk primi olan C D S primi bir anlamda kredi sigortası gibi çalışır. Bir ülkenin ya da şirketin C D S primi ne kadar yüksekse borçlanma maliyeti de o kadar yüksek demektir. Çünkü bu prim ister istemez faize yansıyor. C D S primi tıpkı döviz kurları gibi piyasalarda, piyasada arz ve talebe göre belirleniyor. Bir ülkenin tahvilleri için ne kadar fazla sigorta talebinde bulunulursa prim o kadar yükseliyor. üç yüz baz puanı üstü aşırı riskli kabul ediliyor.
Ekrana yansıtmış olduğum tabloya göre Türkiye aşırı riskli bir ülke konumunda bulunuyor. O nedenle Türkiye'ye yabancı sermaye gelmiyor, dış borçlanma için katlandığı maliyetlerde yani faizlerde rekor kırıyor diyor ve son paragrafında da Mahfi Eğilmez bir öneri sunuyor ve diyor ki Türkiye'nin bu durumdan çıkarak rakipleriyle farkı kapatması için bir tek yol var. Bilim yolunda yürüyerek yapısal reformları yapmak ve faiz neden enflasyon sonuç gibi bilim dışı tezleri bir kenara bırakıp yel değirmenleriyle değil gerçek sorunlarla mücadele etmek. Bir sonraki sesli köşe yazılarında G G T V'de buluşuncaya dek sağlıkla kalın, esen kalın.